Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E devlet üzerinden fotoğraf boyutu küçültme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle E-Devlet'te fotoğraf boyutu küçültmek istiyorsanız, yani E-Devlet'e yüklemek istediğiniz fotoğrafın boyutunu küçültmek için harici bir program kullanmanız gerekiyor. Bu harici programlar içerisinde işte telefondan kullanabilir, bilgisayardan kullanabilirsiniz. Ee, ya da direkt olarak fotoğrafa sağ tıklayın ve düzenleyin seçin. Giriş sekmesi altında yeniden boyutlandır seçeneğini seçin. E, resim boyutlandırma sayfasına en boy oranı koru kutucuğunu işaretleyin. Piksel küçültme işlemi için piksele tıklayın ve genişlik ve yükseklik değerlerini buraya yazıyorsunuz. Yani mesela burada çözünürlüğü koruyup e, boy e, ya da işte en küçültme gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Harici küçültme de yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi herhangi bir web site ya da uygulamayı açarak yine fotoğraf küçültme işlemini E devlet üzerinden e, kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.